Gelin 98. bölüm, Aşk ve İhanet. Tüm sırların açığa çıkacağı anlar. Sevgili Gelin hayranları, 98. bölümde nefes kesici anlar sizleri bekliyor. Aşk ve ihanetinin damga vurduğu bu bölümde, karakterlerimizi sarsıcı sırlar alt üst ediyor. İster aşk dolu anlar olsun, ister ihanetinin acı gerçekleri, bu bölümde her şey açığa çıkacak. Bu bölümde aşkın karmaşık yüzünü keşfediyoruz. Kahramanlarımız ilişkilerini sorgularken, sadakatin sınırları zorlanıyor. Aşk ve ihanetinin birbirine karıştığı bu sancılı süreçte, karakterlerimizin aldığı kararlar, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Sevdiklerinizin gerçek yüzünü görmek için hazır olun. Gelin'in bu bölümünde her köşede yeni bir sır yatıyor. Uzun zamandır gizlenen gerçekler, karakterlerimizin hayatlarını kökünden değiştirecek. Sırların ortaya çıkmasıyla, geçmişin gölgeleri şimdi bugünü tehdit ediyor. Her sahnede kalbiniz sıkışacak, her an yeni bir şok yaşatacak. Karakterlerimizin yüzleşmeleri ve duygusal çalkantıları izleyicileri derinden etkileyecek. Bu duygu dolu bölümde, izleyicilerimiz kendilerini kahramanlarımızın yerinde bulacak. Tutkular, kırık kalpler ve çetin sınavlar izleyenleri ekran başına kilitleyecek. Bu bölümde her anı kaçırmak istemeyeceksiniz. Tüm sırların açığa çıkacağı bu heyecan dolu bölümü sakın kaçırmayın. Gelinin büyüleyici dünyasına kapılmak için hemen bizi takip edin ve başka bir dram dolu anı kaçırmamak için abone olun.